Minecraft dünyası ilk zamanlarında çok daha sakin bir yerdi. Oyuncular uçsuz bucaksız, bloklu vahşi doğada inşa ediyor, keşfediyor ve hayatta kalıyorlardı. Ama tuhaf bir şey olmak üzereydi. Yoğun bir sisin içinden geçen yalnız bir oyuncu sıra dışı bir şey gördü. Uzakta bir figür izliyordu. Bir Minecraft karakterinin varsayılan görünümündeydi ama gözleri boş ve beyazdı. Figür ortadan kayboldu ve oyuncuyu şaşkın ve huzursuz bıraktı. Bu, Herobrine'ın bildirilen ilk görüşüydü. Bu garip karşılaşmanın haberi çevrimiçi forumlarda hızla yayıldı. Daha fazla oyuncu aynı gizemli figürü gördüğünü iddia ederek ortaya çıktı. Bazıları dünyalarında garip olaylar olduğunu bildirdi. Örneğin kusursuz kare okyanuslar, altından yapılmış piramitler veya yaprakları koparılmış ağaçlar. Bu olayları oyunlarını ele geçiren hayalet bir varlık olan Herobrine'a bağladılar. Herobrine'ın kökenleri gizem ve spekülasyonlarla örtülüdür. Bazıları onun oyuncuların hayal gücünün bir ürünü olduğuna, kendi başına bir hayat bulan bir korku hikayesi olduğuna inanıyor. Diğerleri ise onun kontrolden çıkmış bir yapay zeka, oyun kodunda bilinç kazanmış bir hata olduğunu iddia etti. Gerçek, bizim yani geliştiricilerin bildiği kadarıyla çok daha basit. Herobrine, Minecraft'a asla bilerek eklenmedi. Onun için hiçbir kod, gizli dosya, saklı sürpriz yok. Ancak bu söylentilerin ve spekülasyonların önüne geçmedi. Bazı oyuncular, benim, yani Marcus Notch Persson'un canlı yayında yaptığı bir yoruma dikkat çekti. Herobrine hakkında sorulduğunda şaka yollu bir sonraki güncellemede kaldırılabilir diye cevap vermiştim. Bu şakacı yorum, Herobrine'ın varlığının bir onayı olarak algılandı ve efsaneyi daha da körükledi. Herobrine efsanesi büyüdükçe, onu çevreleyen efsaneler ve hikayeler de büyüdü. Bazıları onun, oyunda sonsuza dek hapsolmuş ölmüş bir madencinin hayaleti olduğunu söyledi. Diğerleri ise onun, Minecraft'ın yaratılışından dışlandığı için intikam peşinde koşan ölmüş erkek kardeşim olduğunu iddia etti. Bu hikayeler doğru olmasa da Herobrine mitolojisine bir derinlik ve ilgi katmanı ekledi. Oyuncular Herobrine ile karşılaşmalarını canlı bir şekilde anlattılar. Ürkütücü varlığını ve uyandırdığı rahatsız edici hissi tarif ettiler. Uzakta belirip her hareketlerini izlediği veya yaklaştıklarında aniden ortadan kaybolduğu hikayeler anlattılar. Oyuncudan oyuncuya aktarılan bu hikayeler, Herobrine'ın Minecraft folklorundaki yerini sağlamlaştırdı.
Herobrine efsanesi büyüdükçe onu çevreleyen efsaneler de büyüdü. Bazıları onun oyunda hapsolmuş bir hayalet olduğunu söyledi. Diğerleri ise onun intikam peşinde koşan bir hayalet olduğunu iddia etti. Bu hikayeler Herobrine mitolojisine derinlik kattı. Herobrine, Minecraft ve topluluğu üzerinde kalıcı bir etki bıraktı. Oyunun ilk günlerinin bir sembolü, her şeyin mümkün göründüğü bir zamanın hatırlatıcısı. Bugün bile oyuncular hala Herobrine hakkında konuşuyor.